Arkadaşlar merhabalar. Ben Hakan Hoca. Şimdi size çok önemli bir konuya başlayacağız. Konumuzun adı türev. Türev lys sınavında gerçekten çok fazla sorulur. İntegralle beraber. En önemli konulardan bir tanesidir ve anlaşılması en zor görünen konulardan bir tanesidir. Fakat biz beraber yavaş yavaş tane tane anlaşıla anlaşıla giderek anlatacağız. Türev konusuna başlamadan arkadaşlar mutlaka limit ve süreklilik konularını dinleyin. Mutlaka onları da anlayın. Çünkü birbirine bağlantılı konular. Limit ve sürekliliği iyi anlayın. Türevde çok sıkıntı çekmeyin. Şimdi yavaş yavaş başlayalım isterseniz. İlk baş türevin tanımıyla başlayalım. Bakın bu ifadeye baktığımız zaman bir A kümesinden reel sayılara tanımlı fx fonksiyonu A elemandır. A sürekli olmak üzere bu süreklilik olayını daha geniş açacağız sizle ileriki kısımlarda. Şu anda bu haliyle kalsın. Şimdi şu limit değerine, bakın şuradaki limit değerine biz aslında türev diyoruz. Bu limit değerinin neden türev olduğunu da türevin geometrik yorumu kısmında daha ayrıntılı anlatacağız. Fakat şu anda sadece şunu bilmeniz yeterli. Şu f'in türevinde a demektir. Yani bir fonksiyonun türevi gösterirken mesela g fonksiyon, gx fonksiyonu olsun. Eğer bunun üzerine şöyle bir ifade gördüyseniz, böyle bir işaret gördüyseniz bu g'nin türevi demektir. Yani şu limit değeri türev anlamına gelir aslında. Fx eksi fa, x eksi a. Farkındaysanız bakın x yerine a yazın. Fa eksi fa olur. A eksi a olur. Aslında 0 bölü 0 belirsizliği var. 0 bölü 0 belirsizden nasıl kurtuluyorduk? Bundan sonraki sayfadaki sorularda yapacağız bunlarla alakalı örnekler. Yani aslında bu limiti çözdüğümüz zaman biz o noktadaki türevi bulmuş oluyoruz. Şimdi çok önemli. Bakın şu kısım çok önemli. Bir limit konusunda görmüştünüz. Soldan sağdan limit. Yine aynı şekilde bu limit, yani şu limit değeri soldan yaklaşıyorsa eğer a'ya, buna soldan türev denir. Yine şu limit değerinde eğer a'ya sağdan yaklaşıyorsa buna sağdan türev denir. Aynı limitte olduğu gibi de soldan türev ve sağdan türev birbirine eşit olmalı ki o fonksiyonun o noktada türevi var olsun deriz. Yani limitte de soldan sağdan limit eşit olmalıydı. Türevde de soldan sağdan türev eşit olmalı. Bunu unutmayın.
Sağdan ve soldan türev kritik noktaların türevlerinde kullanılır. Bunu da ileriki konularda biraz daha açacağız. Şimdi mesela şu soruya bakalım beraber. Bakın burada ne diyor? X kare artı 3x fonksiyonu x eksi 2 noktasının türevini bulunuz. Şimdi bunu aslında çok basit bir şekilde çözebiliriz. Bundan yani biraz sonra bunların nasıl çözüldüğünü, çok daha basit bir şekilde nasıl çözüldüğünü anlatacağız. Fakat tanımdan yapalım. Yani bizim biraz evvelki sayfada gördüğümüz gibi tanımdan nasıl yapıldığına bakalım. Ne dedik biz orada? Dedik ki limit x a'ya giderken fx eksi a fa bölü x eksi a. Bu bize neyi veriyordu arkadaşlar? O noktadaki türevini veriyordu. Peki o zaman şöyle yapalım. Fx eksi a. Bunu yerine yerleştirelim. Limit nedir fx? X kare artı 3x. Fa. Şimdi fa fonksiyon konusunu biliyoruz. X'i ne yapacağız? Şuradaki x'ler yerine yazacağız. Yani f2 aslında değil mi? Oradaki fa. 2 yazalım. 2'nin karesi artı 3 çarpı 2 olacak. Yani 4 artı 6'dan ne olacak arkadaşlar burası? 10. Peki o zaman şuraya biz 10'u yazalım. Yani FA'nın değerini yazalım. Bölü x eksi a. Yani x eksi 2. Peki şimdi burada bizim aslında limit ifademiz tabii x eşittir 2'ye gidecek. Bu limit ifadesini çözmemiz gerekiyor değil mi? Yani şu an karşımda türev falan yok. Aslında sadece limit var. Bu limit nasıl çözülürdü? X'i yerine yazalım. Ne olur buradan? 2'yi yerine yazın. 4. Burası 4. Burası 6. Topladık 10. 10 çıkar. 0 oldu yukarısı. Aşağıda yine 0 oldu. Demek ki burada ne var arkadaşlar? 0 bölü 0 belirsizliği var. 0 bölü 0 belirsizliğinde çözüm neydi? Pay ve paydayı yani üstte ve alt kısımları çarpanlara ayırmak. Yani x kare artı 3x eksi 10 ifadesini çarpanlara ayırırsak arkadaşlar burası artı 5'e eksi 2 olur. Toplarsak onu verir. Yani limit x 2'ye giderken x eksi 2 çarpı x artı 5 bölü x eksi 2 de aşağıda zaten. Bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? Limit x 2'ye giderken x artı 5 kaldı. X'i yerine yazarsak ne olacaktır? 7 deriz. Yani demek ki arkadaşlar bu fonksiyonun x eşittir 2 noktasındaki türevi 7'ymiş. Tabi biz bunu ne yaptık? Tanımdan yaptık. Daha türev kurallarını bilmiyoruz diye farz ediyoruz. Ve tanımdan çözüyoruz. Mesela buna bakalım. Artık siz şu ifadeyi gördüğünüz zaman bunun bir türev olduğunu ve iki noktasındaki türevi sorduğunu artık biliyoruz.
O zaman yerine yazalım. Limit x 2'ye giderken x kare artı 1 eksi f2. Yazın burada 2 yerine. Burası ne oldu? 4. Bir daha 5 bölü x eksi 2. Peki ne oldu bu şimdi? Limit x 2'ye giderken x kare eksi 4 bölü x eksi 2. Burada çarpanlara ayırmamız gerektiğini biliyoruz. Limit x 2'ye giderken x eksi 2 çarpı x artı 2 bölü x eksi 2. Bunlar giderse ne kalır? Limit x 2'ye giderken x artı 2 kalır. Ben bu 2 gelir burada yerine yazarsam cevap 4 olur. Demek ki bu fonksiyonun 2 noktasındaki türevi 4'müş.